Herkese merhaba arkadaşlar, ben Emrah. Bugün karşınızda The Witcher 3 Wild Hunt'ın yeni bir bölümüyle beraber olacaktım. Fakat biliyorsunuz ki ülkemizde Kayseri'de hain bir saldırı gerçekleşti ve bu saldırıda 20 yaşında gencecik kardeşlerimiz, çocuklarımız şehit oldular. Ben de konsolun karşısına geçtim bölümü çekmek için. Hani dedim ki bölüm aksamasın kanalımızda, videolarımız aksamasın dedim. Şöyle de baktım YouTube camiasına, işin açık yanı. Bugün hiç kimse bu konuyla ilgili bir şey söylememiş, hiçbir şey olmamış gibi sanki hayatlarına devam etmişler. Bu da bizi cidden üzdü birkaç arkadaş. Ben de dedim ki ya ben de çekmeyeyim arkadaş, bir bölüm birkaç gün çekmeyeyim. Yani bunun acısı en azından silinmez ama biraz hafifleyene kadar. Oynayamadım ya. Gamepad'i elime aldım. Dedim biraz hani hem stres atarım falan diye düşündüm ama olmadı. Ben de bunu size açıklayayım istedim. Milletçe başımız sağ olsun. Ciddi anlamda zor günler bunlar ve birbirimize daha çok sıkı sıkı bağlanmamız gereken günler. Evet, ateş düştüğü yeri yakar ama artık bu ateş 3, 5, 10, 20 ailenin ocağına değil, bütün ülke olarak hepimizin ocağına düşüyor. Hepimiz aynı acıyı hissedebilir olduk. Bizi o konuma getirdiler, artık buramıza kadar geldi. Bilmiyorum ya, ben bu durumdan çok rahatsızım. Yani ülkede sürekli bu terör olaylarının yaşanmasından çok rahatsızım. Ya bunu kınamakla, lanetlemekle bitmiyor artık. Bir şekilde buna bir çözüm bulunması lazım. Bu canların, bu insanların, bu kardeşlerimizin ölmemesi, şehit olmaması lazım. Yani onlar bazı annelerin kınalı, kınalı kuzuları. Yani şu an konuşmakta bile zorlanıyorum. Ciddi anlamda zorlanıyorum. Hatta bunun girişini, bu videonun girişini inanın en az 20 defa çektim. Bilmiyorum ya, ben oynayamadım ya. Böyle o içimin burukluğuyla bu bölümü çekemedim. O yüzden kusura bakmayın. Sizden de çok özür diliyorum. Beni izleyen arkadaşlardan, kardeşlerimden çok özür diliyorum. Siz de umarım beni anlayışla karşılarsınız. Tekrar söylüyorum, başımız sağ olsun. Elbette ki bölümler gelecek ama hani en azından acımız gitmez ama biraz böyle o kara bulutlar gidince çekmeye başlayacağım. Bir iki günü bulabilir. Yanlış anlamayın. Gene bölümler gelecek. Çok da konuşulacak bu lafın, hani bu olayın üzerine anlatılacak bir şey de yok. Başımız sağ olsun diyorum. Güçlü olun, birbirinize bağlı kalın. Türk olun ya. Ciddi söylüyorum. Başkalarının bu bize lanet terör belasını salan insanlara karşı onların olmamızı istemedikleri şey olun. Türk olun diyorum arkadaşlar. Ne mutlu Türk'üm diyene. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.
Korkma, sönmez bu şafaklarda özen olan sancak. Arkadaş, yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir, belki yarın, belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme, tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme, dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar, bizim iman dolu göğsümüz gibi serhaddimiz var. Ulusun, korkma, nasıl böyle bir imanı boğar? Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Hangi çılgın bize zincir vuracakmış? Şaşarız. Kükremiş sel gibiyiz. Bendimizi çiğner aşarız. Yırtarız dağları, enginlere sığmaz taşarız. Kahraman akıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal. Ebediyen sana yok, ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır, hakka tapan milletimindir istiklal. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. Sönmez bu şafaklarda Sancak. Ebediyen sahip istiklal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağın hürriyet. Çatma, kurban olayım çehrene ey nazlı hilal. Ey nazlı hilal.